Geriye doğru. Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz ip atlama. İp nasıl atlanır? Dikkat edilmesi gereken incelikler nelerdir? Bunu sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Öncelikle ip atlamamızın sebebi arkadaşlar hem kondisyon hem koordinasyon için ip atlanır arkadaşlar. Benim vaktiyle bir boks hocam vardı. Koşu boksun anası derdi, ağırlık babası derdi. Koşudan ziyade ip atlamaya önem verirdi ve günlük bize yarım saate yakın ip atlatırdı. Koşuda ayaklarını sürekli aynı hareketleri yapar arkadaşlar ama İpte istediğiniz şekilde ayaklarınızı çalıştırabilirsiniz. Hem koşar pozisyonda çalıştırırsınız aynı ritimde. İsterseniz farklı pozisyonlarda çalıştırırsınız. Onun için ip atlamak en az koşu kadar önemlidir arkadaşlar. Önce boşta çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. İpi eline aldığında öncelikle hiç atlamamış arkadaşlar genelde şu şekilde atlar arkadaşlar. Bu şekilde atlamak da aslında ip atlama kategorisine girer. Hatta kondisyonunuzu bayağı yükseltir. Ama bugün biraz daha profesyonel nasıl atlanır onu işleyeceğiz sizinle arkadaşlar. Boşta nasıl çalışmanız gerekiyor? İpi bir kenara bırakın arkadaşlar. Elleriniz yanda. Boşta parmak ucunda zıplayarak arkadaşlar şu bileklerinizi çevirerek başta kendinizi böyle alıştırabilirsiniz. Ayaklarınız parmak ucunda zıplıyorsunuz. Elleriniz yanda, bileklerinizi hafif çevirerek zıplayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayaklarınızı zıplarken kesinlikle çok yukarı çekmeyin. Çalışmayı iple de aynısını yapacağız arkadaşlar. İlk basit çalışma bu olacak sizin için. Elimde parmak ucunda zıplayacağım. Ellerim yanda, ipin hamlesini bileklerim verecek. Bu atlamayı hızlı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş da yapabilirsiniz. Size kalmıştır. Ama en çok yapılan yanlışlardan birisi ilk başta da gösterdiğim gibi çok yukarı atlamaktır arkadaşlar. Burada parmak uçlarınızla sekerek yapıyorsunuz. Şu şekilde. Ufak hareketlerle parmak ucunda zıplıyorsunuz. Bir de bunu yandan gösterelim arkadaşlar. Evet, yandan da şu şekilde. En basit ip atlama şekli budur arkadaşlar. Arkadaşlar atlayacağınız ip de çok önemli. Çok ucuz adi iplerle değil de hani biraz daha böyle kalın, ağırlığını hissedeceğiniz iplerle atlamanız sizin için daha rahat olur. Her yerde çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi çalışmalar.